Hepimiz için, bütün Antalyalı hemşehrilerim için önemli olan Uncalı Mezarlığı'nın yeni bir çalışmasını başlattık. Uncalı Mezarlığı, hepimizin büyükleri e, var, e, şehitlerimiz var. Çok önemli bir mezarlığımız. Bizim de görevimiz burada e, huzurla yatsınlar, mekanları cennet olsun. Burada gördüğüm e, eksiklikleri e, arkadaşlarımla paylaşarak bir proje haline getirdim. Sözlerimizin arkasındayız.
beş bin metrekarelik bir alan düzenlemesi yapacağız. bin sekiz yüz metrekaresi kapalı inşaat alanından oluşmaktadır. Cami alanı, avlusu, büyük bir avlusu ve hizmet binaları bulunmaktadır. Hatta bu alan hem çok modern, güzel bir alan düzenlemesi ve, e, inşaat yapımıyla hem modernleştirip güzelleştiriliyor, e, hem de kapasitesi büyütülerek, e, daha iyi defin hizmeti verebilmek için inşaata başlamış bulunmaktayız.
Buradaki bu süreçte de e, halka hizmetimizi aksatmamak için Kurşunlu'daki zaten hali hazırdaki bulunan yerlerimizi aktive ederek buradaki hizmeti oraya taşıdık, oradaki hizmetle birleştirerek.
Antalya için çalışıyoruz.